Güzeldi gibi ya. Garip. Sorun var da böyle hani sanki böyle çıkacak ortaya çıkamıyormuş gibi. Oğlum, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Evet. Şurada AK vardı. Şu AK'ye geçelim. Erkneş 10. ayı kutlu kardeşim. Kutlu olsun 10. ayın. Eyvallah. 10 koca ay. Eyvallah kral. Ya abi bırak ya Allah aşkına. Ay ya resmen var ya böyle PUBG dedi. Demek ki headshot gitmedi ya kardeşim dedi. Al al bu gitsin headshot dedi. Ananı avradını. Ay ay.
Burnundan ameliyat yap, burnunu düzelttim ya. Çocuğun burnunu düzeltiyorum. Ama anlamadığım şekilde kar98 vuruşları daha stabil gidiyor ya. Allah Allah. Neden böyle anlayamıyorum ama. M24'ün mermisi daha hızlı ama Kar98'in mermisi daha stabil. Yani böyle attığın yere gidiyor ya. <coughs> Allah Allah. Güzel bir okul başlangıcı. Alamadım lan. Ah. Ha, M24 var ama almayacağım. Tutacağından değil de. Deniyoruz. Quick draw vardı sanırım bir ara. Onu çekerim. Ama almadım ve şeydeki loot'ta kaldı ya. Uzaktaki loot'ta kaldı. Boş ver. Şurada M4. Mermisi az. Gece yayın var mı? Yok kankam. Ah, buldum. O mu gergin? Harbi gergin.
Aleykümselam, aleykümselam arkadaşlar. Merhabalar. İyi geceler. Ne deniyor ya Allah'ım. Ah be var ya. Ucundan ucundan. Yine ucundan. Aşağı mı düştü lan acaba? Ya bir SKS'le öldürmesi çok zor. Ay. SKS orta mesafede, uzak mesafede ölümcül bir silah değil ya. Anla ki. Lootlayalım. Vixers. İkinci ayı Prime ile. Eyvallah eyvallah Vixers. Eyvallah kardeşim. Olsun 9 tane smoke saymış. Abi sanırım üstümü çıkartacağım ya. Böyle bir şey kaşındırıyor beni, Allah Allah. Tişörtte bir şeyine alerjim var herhalde. Ondan sonra üstümü çıkaracağım.
Polyester mi deniyor bunun kumaşı herhalde. Yani ya yediğim bir şey ya da tişört. Deterjan yok, deterjan alerjim yok. Naylon oranı, naylonla ilgili bir şey olabilir ya. Ya kanka ayıp ya. Cidden arka tekerini nasıl aldı peki? Onu anlayamadım. Şimdi basıp çıkacağım. Araba giderse tabii. İki teker almadı değil mi? Tek teker aldı. Oğlum arka tekerini nasıl görüyor ya? Daha basit attım bu arada. <laughs> Vurdu ya o. Kan gördüm arkada. Gelen çocuk ne kafasını yaşıyordu anlamadım ama. Ah biz bir sağa gideceğine sola gitse. Yo yo artık o şu an heyecanlandı ya. Şu an anlam veremedi. O olayları kavrayamadı, idrak edemiyor.
Yani bütün mermilerimi yedi ya. Oh be, havada falan indiriyordum. İyi ya, ben iki tane falan vurur sanıyordum. Bir tane vurabildim sadece. Ne içip ne yiyip oyuna bağlanıyorsunuz ben anlamıyorum ki. Oh be. Huh. Ucuz atlattık. Kanka neredeyim? Buraya nasıl geldim bilmiyorum ha. Nasıl geldiysem öyle gitmek istiyorum.
Hey Johnny, what's up bro? SLR'la Johnny buydu. Johnny kral. Ah be. AWM'nin mermisini bitireyim de AWM'yi salmak istiyorum şu an. Ah be. Ah, kaç tane ah b'ler geçecek abi buradan ya. Ah be. Yes be. 5 mermi abi AWP Word mi ya? Yoksa dash almalı mıyız? Neyse, öldürdüğümüz bir adamın lootuna bakarız tekrar. MK'lı var bir tane oyunda, onu düşürmeye çalışacağım MK ile. Hoş geldin Aslancık. Selamlar selamlar abi, hoş geldiniz. Merhabalar. Yeni gelen arkadaşlar, geç kalanlar, girme alamayanlar. Ay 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 ay, yapma Yağız. Ev dolu olabilirdi, ölebilirdik. Not today bro. Ben var ya hayatım boyunca buraya gitmedim ha. Hayatım boyunca hiçbir oyunu burada bitirmedim abi.
Kanka senin loot'unu almak zorundayım ya. Son 3 mermi falan kaldı da. Az sıkıntılardayız. Evelallah. Sen çözeceksin inşallah. Allah. Nereye gitti o smoke ya? Şey diyeceğim, 3x'im nereye kaçtı? Hayır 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 hayır. Deneyemem, deneyemem. Motorla bir tık yaklaşacağım, sonra motor kapatacağım. Ondan sonra burada oynayacağız yine. Çocuk AP sniper'la kill aldı demin. Güzel. 5 sniper mermi var. Bir tanesini MK'lıya saklıyorum. Hatta MK'lıya saklıyorum. Adam mı ya o? Amacımız ne burada? Hey de tam kırıp sardı beni ya. Ama çok da sarmadı yani şimdi. Baya güzel yalnız burası. Oyun bu yani biraz chill takılmam için ideal.
20 kill için motorla dolaş. Yok ya, 20 kill almaya çalışmıyorum bu oyun. O da bir ihtimal de. Zaten onu yapacağız abi. Başka bir şey <laughs> yapmayacağız. Sorkula bak. Nasıl gireceğiz? Nereye gireceğiz? Hiçbir fikrim yok. Ben orayı bilmiyorum bile ya. Şu an gittiğim yeri bilmiyorum bile. Oyunda 4K saat var. Buraya gelmedim bile. Bombadan hasar yedi de. Hem de AWM'den de yedi hasar. Hemen öldü. Ha, burada safe'teyiz hani. Adam kaçırmazsam bayağı güzel burası. Kötü bir araba da var. Cover'ımız da var, cam basacak bir şeyler de var. Kaldık burada. Evler çıkacak. Evler doldur. Aynen ev çıkıyor. Eve sprey atacağız da. Bir AWM daha var oyunda. Abartmadan oynadık ya burada. AWM'li o herhalde.
Ne oluyor oğlum orada? Ya eleman çok mükemmel döndü ya hani. Öyle bir dönüş. Söküyordu ciğerimizi. Gözüme çarpmadı adam. O fake smoke. Hamlesini yaptı da ben göremedim. Bence sağdan. Aynen sağa koştu bence. Çok güzel oynadı bak. O smoke attı oraya. Kendisi sol taraftan dolandı. Ben o smoke'a bakıyordum. Adamın geçtiğini görmedim. Ama GG.